Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Sabah sabah beni karşıladılar arkadaşlar. Va va va. Gel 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 gel. Gel dur dur yavaş. Yavaş arkadaşlar. Üstüme atlıyorlar şimdi, kışın mont vardı acıtmıyordu ama e, tırnakları, şimdi tişört var. Vallahi bildiğiniz yani kesseler o kadar acımaz. <laughs> Değil mi kızım? Yürü, aferin sana. Yamanla geziyorlar. Bıdık bacağımı niye ısırıyorsun bıdık? Arkandan pusat senin şey diyor, ben beni ısırıyorsun sen. <laughs> Yürü. Yürü bakayım, yürü bakayım, yürü bakayım. Hadi yürü. Aferin size. Yürü oğlum. Size, size de günaydın, size de günaydın, size de günaydın. Arkadaşlar dur kızım, dur. Dur. Dişi oğlum, dişi, dişi, dişi. Artist. Hemen artistleniyor. Tamam, düzgün durun. Düzgün durun. Aferin size, aferin size. Hayır, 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 hayır. Hayır. Bozo şu önündekini çıkarttırmıyorum, bak böyle uğraşıyor. Düzgün durmuyor. Gel bak. Ula, ula, ula. Arkadaşlar pusat poşet, poşet, poşetine doğuşacak neredeyse. <laughs> Pusat, o kim lan o? Hı? Kimmiş o? Lan poşet lan. <laughs> Dürzü. Arkadaşlar rüzgar vurdukça hareket ediyor poşet. <laughs> Arkadaşlar sabah geldiğimde e, bu kızımız da e, tasmadan çıkmış. E, Yaman da tasmadan çıkmış arkadaşlar. Daha doğrusu zinciri kırmış. Zincirin ucunu açmış arkadaşlar. E, bugün kızımızdan bir gezintimiz olacak. Yine yanıma e, ufaktan olsa bir zincir alacağım. E, ne olur ne olmaz hesabı. Hani bu gezintimiz akşam burada durması çok güzel bir şey arkadaşlar. E, gitmemesi. E, beni biliyorsunuz. Benim köpeğim e, hani daha önceki zindanı biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kara zindanı. Hani çözdüğümde e, çözdüğümle gittiği bir oldu. Örnek veriyorum kobra. E, kobrayı ar e, meydanda dediler ama arkadaşlar aradım bulamadım. E, yine arayış içindeyim ama yine şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
E, ben bu hayvanı sürekli zincirde tutmak istemem yani. Öyle söyleyeyim. Ben yeri geldiğinde onu bırakacağım. Gezecek, dolanacak. E, tekrardan e, yuvasına gelecek arkadaşlar. Gel oğlum, gel kızım dediğimde e, ge- gelecek, kendini bağlattıracak. Ama bırakıp giderse zaten e, yani bir şeye yaramıyor arkadaşlar. Sürekli bağlamak bir şeye yaramaz zaten biliyorsunuz. E, her bıraktığımda da giden köpek e, yine bir şeye yaramaz. Açık konuşmak gerekirse. E, dediğim gibi bugün bu kızımızı deneyeceğiz, bir gezdireceğiz. Arkadaşlar e, bir sabah videosu olarak e, birazdan size bir video gelecek. E, bir Alaaddin kardeşimiz var. Askere gidecek olan. E, iki tane yavrusu var arkadaşlar. Bu yavruları giderken e, bana vermek istedi. E, ben de dedim Alaaddin bir geleyim bakayım nedir ne değildir. Oğlum poşet poşet. E, arkadaşlar gittim baktım yalnız e, birazdan size videoda göreceksiniz zaten. E, ben onları buraya getirirsem yani hepsini boş verin arkadaşlar bizim köpeklerin. Aha Junior Cesur var ya. Cesur. Vallahi her gün döver onları arkadaşlar. Hani daha doğrusu şöyle konuşayım. Ee, o köpekler sokağa bırakılsa benim Cesur'un yanına gelmekten daha iyi arkadaşlar. Ee, öyle, öyle, öyle söyleyeyim. Ama inşallah onlara sahip bulacağız. Sokağa bırakmayacağız. Ee, bizim arkadaşlarımızdan olabilir buradan. Bak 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 bak. Ee, sizlerden olabilir arkadaşlar. İsteyen olursa eğer. Birazdan videomuza geçelim arkadaşlar. Siz de baka, bakabilirsiniz. Akşam çektim bunu. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamınız olsun. Hayırlı akşamlar diyelim. Akşamdayız. <laughs> Ee, arkadaşlar Alaaddin kardeşimizden sizi tanıştırayım. Alaaddin kardeşimiz e, bir haftaya kalmaz askere gidecek. E, bu iki tane yavruyu bana vermek istedi. Yalnız arkadaşlar benim orayı biliyorsunuz. E, benim bunları götürürsem hani bizim bütün köpeklerimizi boş verin, şöyle bir kenara bırakın. E, Cesur e, bunları mahveder. O yüzden ben alamıyorum arkadaşlar. İnanın içim gidiyor. Yani bunlar ortada kalmasın diye. Alaaddin kardeşimiz de sokağa bırakmak istemiyor. Hani kendi ağzıyla söyledi. Oturur ağlarım dedi. E, yazık günah dedi. Bırakamam dedi. E, ben de zorladım. E, hani Alaaddin dedim ben bunları götürürsem gerçekten de Cesur'u biliyorsunuz arkadaşlar. E, mahveder bunları. O yüzden bunlara sahip bulacağız arkadaşlar. E, inşallah ya bizim buralardan olur ya takipçilerimizden, yani sizlerden olur arkadaşlar. E, sahip bulmaya çalışacağız inşallah. E, o şekilde halledeceğiz. Alaaddin kardeşim var mı söyleyeceğim bir şeyler?
Yok arkadaşlar, bir an önce e, alırsanız ben de sevinirim yani. Çünkü Askere gideceğim, hani bırakmaya içim el vermiyor. Yani gerçekten güzel köpek ama besleyemiyorum.
Arkadaşlar yani, yani ben, beni de biliyorsunuz, benim için e, köpek köpektir. Örnek veriyorum işte büyüğü küçüğü yok ama e, gelin görün ki dediğim gibi benim orada e, hatta sokağa bıraksak e, benim oraya götürmesek daha iyi. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü e, cesur e, olsun, e, kraliçe olsun, en çok da cesur da e, bunları mahveder arkadaşlar. O yüzden ben alamıyorum. E, yalana gerek yok. Üzülerek söylüyorum ama gerçekten de alamıyorum yani. E, Cesur bunları her gün döver yani. O konuda sıkıntılı. E, ya, Yaman'la bile didişiyor biliyorsunuz. E, inşallah sahip buluruz kardeşim. E, bir şekilde ayarlarız. Bir haftan tam bir haftan mı kaldı?
Aha, tam bir haftam var. Haftaya pazartesi günü gideceğim.
Tamam kardeşim, inşallah bir haftaya kalmaz. E, bir sahip yaparız ya bir şekilde. Yoksa orta, ortada kalmasınlar arkadaşlar, o yüzden.
İnşallah abi.
Ee, sonra ortaya gittim, uyuz oluyorlar. Aşıları falan her şey tamam arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Her şey e, yapılmış. U, uyuz, kuduz hepsi yapılmış arkadaşlar.
Gençlik aşısı falan her şey yapıldı abi.
Gençlik aşısılar aynen.
İkisinin de yapıldı.
Aynen. Vallahi arkadaşlar işte bana böyle bir video çekmek düştü. Elden bir şey gelmiyor. Keşke de gelse. Arkadaşlar bu videomuzu da fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü fazla bir konumuz yok. Sadece konumuz buydu. Allah'a emanet olun. İnşallah en kısa zamanda sahiplendiririz. Alaaddin kardeşimizi de bir nevi içini rahatlatırız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.